Merhaba çocuklar, akademik kanalımıza hoş geldiniz. Toplumlar arasındaki kutuplaşmaları önlemek, farklı kültürden insanların birbirine anlayışla yaklaşmasını sağlamak için öncelikle kendi kültürümüzü tanımalıyız. Peki kültür nedir? Toplumun, yaşadığımız yerin gelenek durumundaki her türlü yaşayış, düşünce ve sanat varlıklarının hepsine kültür diyoruz. Hadi biz de yaşadığımız şehir Adana'nın kültürünü tanıyalım. Dünya üzerinde birçok ülke vardır. Türkiye bunlardan biridir. Aynı zamanda Türkiye yedi bölgeye bölünmüştür. Marmara Bölgesi, Karadeniz Bölgesi, İç Anadolu Bölgesi, Doğu Anadolu Bölgesi, Güneydoğu Anadolu Bölgesi, Ege Bölgesi ve Akdeniz Bölgesi. Adana, Akdeniz bölgesinde yer almaktadır. Türkiye seksen bir ilden oluşmaktadır. Türkiye haritasında Adana ilinin yeri burasıdır. Adana, Toros Dağları, Amanos Dağları arasında Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin deltasında kurulmuş verimli ve sulak topraklara sahiptir. Adana'da iklim. Yaz mevsimi kurak ve sıcak geçer. Yaz mevsiminde sıcaklıklar zaman zaman elli derecenin üstüne çıkmaktadır. İnsanlar yazın Toros Dağları'ndaki yaylalara çıkarlar. Ama buna rağmen kışlar ılık ve yağışlıdır. Pozantı ilçesinde kar yağışı görülmektedir. Adana bölgesinde bitki örtüsü. Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin sağladığı verimli topraklarda pamuk, ayçiçeği, mısır, buğday, turunçgiller, sebze ve meyve yetiştiriciliği yapılır. Adana'nın tarihi ve doğal güzellikleri. Almanlar tarafından yapılan ve halen günümüzde kullanılan Varda Köprüsü. Bizanslar tarafından yapıldığı düşünülen mitolojik geçmişe sahip olan Yılankale. Osmanlı zamanında siyah mermerden yapılmış Ulu Cami. Roma, Bizans ve Osmanlı'da kullanılan, içinde kilise, antik tiyatro, hamam barındıran antik kent Kozan Anavarza Kalesi. Seyhan Nehri üzerinde kurulmuş, dünyanın halen kullanılan en eski köprüsü olan Taş Köprü. Şehir merkezinde olan Türkiye'nin en uzun saat kulesi Büyük Saat Kulesi. Haçlılara ait kilise ama günümüzde cami olarak kullanılan, ismini önüne kurulan yağ pazarından alan Yağ Camii.
Antik Kilikya'nın liman kenti olan Yumurtalık ilçesindeki Ayas Antik Kent, üzerindeki Meryem Ana heykeli bebeğe benzetildiği için ismini Bebekli Kilise olarak alan İtalyan Katolik Kilisesi, üst katında havuzlu bir teras bulunan Osmanlı zamanında medrese olan Ramazanoğlu Konağı, Sabancı Vakfı'nın yaptırdığı Balkanların ve Orta Doğu'nun en büyük camisi Merkez Camii, en eski eserlerin sergilendiği yurdumuzdaki ilk açık hava müzesi Etnografya Müzesi, Misis ile Ceyhan arasında bulunan Misis Köprüsü, son zamanlarda Çukurova'nın can suyu olan Seyhan Nehri'ndeki gondol keyfi çok ilgi görmektedir. Adana, tarihi ve kültürel geçmişiyle herkeste merak uyandırırken aynı zamanda yöresel lezzetleriyle Türkiye'nin gastronomi başkentidir. Bu lezzetlerin arasında en başta Adana kebap, sabahların sevilen lezzeti ciğer kebabı, yüksük çorba, Adana lahmacun, analı kızlı, fellah köftesi ve şalgam suyu. Yazın sevilen lezzeti bici bici, karakuş tatlısı, muzlu süt, şırdan, eski günlerden sokak lezzeti olan aşlama, taş kadayıf, sıkma, sevilen yöresel lezzetleridir. Adana'nın yöresel kıyafetleri. Adana denince ilk akla gelen şalvar ve ayaklara yemeni. Bu kıyafetler giyilerek dans edilen Acem gelin alma, Halebi, lorke, çifte telli, halay gibi halk oyunları da vardır. Adana eski bir tarihe sahip olması ve birçok medeniyete ev sahipliği yaptığı için zengin bir kültüre sahiptir. iki bin on üç yılından beri Nisan ayında gerçekleştiren Portakal Çiçeği Festivali ile bu zengin kültürümüzü bütün dünyaya tanıtıyoruz. Evet çocuklar, bir dahaki etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.